Geldik değerli arkadaşlar. Hemen az önceki versiyonda yaptığımız gibi, az önceki oyunda yaptığımız gibi şöyle 742 ile de buraya geldik. Artı 242 ile Gates of Olympus oyunundan ayrıldık. Küçük kasa oynayan arkadaşlar için ara ara kendinizi ödüllendirmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlar. Emin olun çok tatlı geliyor. Uğraşınıza değsin çünkü küçük kasa katlama işleri biraz zor. İmkansız değil. Tabii ki katlayabilirsiniz. Tabii ki vurgunlar yapabilirsiniz ama zaman zaman kendinizi ödüllendirmeyi bence nacizane ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi anam anam oğlum şu ekran var ya, çarpan olan bir yeri gelse yanacak buralar. Ver odunu, ver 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 ver. <laughs> Sanki verecek gibi mi değerli dostlar? Bir uzatırsa Sugar Rush'ın da mevzusu olayı tamamen uzatmasından geçiyor değerli dostlar. Uzattığı takdirde muazzam kazançlar sağlayabileceğiniz oyunların en başında geliyor. Ama ben hiç sevmiyorum çünkü ortası yok. Yeri geliyor 5000 alım yapıyorum. Şöyle 50 lira 60 lira falan da ödediği zamanlar oluyor değerli dostlar. O yüzden dikkatli oynamakta fayda var bu oyunu. Altını çizerek söylüyorum. Bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlar için zaten bilen arkadaşlar biliyorlar bu oyunun ayarını diye düşünüyorum. Bak şuraya bak. Güzel başlamıştık. Aynen böyle. Şukurdat biraz. <laughs> Yap şöyle bir ortaya karşı kabak mabak. <laughs> Aynen böyle. Devam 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 devam. Yok mu bir? Oh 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 oh. Güzel. Kırmızı. Sensational. Şıkır şıkır. Bam bam. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan yapıştır. <laughs> Ah, biraz daha iyi olabilirdi aslında değerli dostlar. Güzel başlamıştık ama ufak ufak kasamıza katlamaya devam ediyoruz aynı zamanda. Burada 300 olmadığı için burada da bir 400'lük bir alım yapacağız değerli arkadaşlarım. Aha 4 tane scatter geldi. <laughs> Sever misin? Severim. Yalnız dede az önce orada komboda 50 liralık combo yapmıştı. 20 çarpanımız kenarda duruyordu. Bir iki çarpan alsaydı değerli dostlar çok farklı şeyler olacaktı ama olsun. O zaman güzel bir vurgun yapabilirdik işte. Oğlum kendine gel. Delirme. Lan 4 tane scatter geldi. Olsun, sabırlı bir şekilde kovalıyoruz. Belki uzatır, farklı bir şey olur değerli dostlar. Bir görelim, bir gözlemleyelim. Aha yine bozuldu herhalde ya bu. Oyun bitti. Kendine gelir misin artık? Aynen.
Son 3 spin değerli dostlar. Ah, yanlış tarafa attı o fasulyeleri. Sağ tarafa atsa olurmuş aslında. Son 2. Hala 50 liradayız. Yok mu şöyle bir son dakika golümüz? Ya nasıl bir oyunsun sen ya böyle. İşte bahsettiğim olay bu değerli dostlar. Verelim odunu bari artık son kasamızda. Umarım döneriz buradan. Olmadı oyunu da değiştirebilirim değerli arkadaşlar. Kurtarıcının kapısını çalabiliriz, bilginiz olsun, eklemek istiyorum. Ki paramız kalırsa tabii. Bir uzatsana şunu artık be. Bir belini kıralım senin. İncitmeyeceğiz, korkma. İncilmişsin demeyecekler. Var mı bir dönüşümüz değerli arkadaşlarım? Neler düşünüyorsun? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Biraz aha kabakları bağlıyor mu? Ah. Ah. Bağladı ama şu alt teklerle birlikte değil. Güzel ama çarpanlı başladık ya. <laughs> Aynen, okey okey. <laughs> Olacak sanki bir şeyler. Yanacak sanki buralar. Nas bebeğim. Hazırım ben. Ayaklandım. Kemeri bağladım. Vaziyetimi aldım. Bak gerçekten ekran güzel. Kabak aynen okey. Nice, bir nice daha. Bir sensation istiyorum artık. Şöyle bir ses gelsin. Lop etsin şöyle. Ah, yanlış tarafta patlattı yıldızları değerli dostlar. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli içeriklerin devam için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sahte kişiliklere dikkat ediyoruz. Kimseye para pul göndermiyoruz değerli arkadaşlar. Oğlum oyun bitti ha. Tamam, fasulyeleri de bağladın oradan. Okey. Sonra aynen şıkırdat biraz. Var mı bir son dakika golümüz? Ah, biraz zayıf oldu. Bence Sweet Bonanza'ya gidelim. Orada görüşelim değerli dostlar. Geldik değerli dostlar. Değerli arkadaşlarım, heyecan dorukta. Ufak bir zararımız var. Oyunlarımızı kıyasladık. İstediğimiz gibi olmadı. Kurtarıcının kapısını çaldık ama Gates of Olympus'tan artıyla ayrılmıştık. Sugar Rush biraz ocağımıza incir ağacı dikti. Yapacak bir şey yok ona da. Onun da canı sağ olsun. Onu da zaten başlarken de söylemiştim. Yakın zamanda yürümüyor değerli dostlar oyun bana. Umarım ondaki nazarı da çıkartırız diye düşünüyorum. Kurtarıcının da pek gününde değilmiş gibi duruyor. Oyun bitti oğlum. Bir kendine gelir misin? Hayda. <laughs> Bir uzatma çözer mi bizim işi? Uzatma da yok. Direkt tuttu frutti olduk buraya gelir gelmez. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel kasalarınızı günden güne katlamaya, kıtlamaya, Şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir içerikle karşınızdayım değerli dostlar. Sizlerin karşısındayım daha doğrusu. Gates of Olympus ve Sugar Rush oyunlarını kıyaslayacağız değerli dostlar. Küçük minik kasamız var. 500 lira civarında 200 TL ne öder serisine hoş geldiniz değerli dostlar. 200'lük buradan alım yapacağım. 200'lük de oradan alım yapacağım değerli dostlar. Duruma göre buradan oraya geçmeden bir alım daha yapacağım falan filan. Ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışacağım. Küçük kasamız ile vurgun yapmaya çalışacağız değerli dostlar. Güzel bir kazanç sağlamaya çalışacağız. Gates of Olympus ve Sugar Rush oyunlarında her ne kadar iki oyunda da fazla şansım tutmasa da denemeye devam. Durmadan denemeye devam. Belini kırmaya devam etmeye çalışacağız. Gates of Olympus'tan zaman zaman da ödemeler alıyorum değerli dostlar. O kadar da değil yani. Bilginiz olsun. Ama Sugar Rush oyunda yakın zamanda biraz daha şanslıyım diyebilir miyim? Diyorum. <laughs> Hazırım dedem. Hadi şükürdat, güzel başlamıştık. Güzel çarpanımız var. Oysa ki alt spin var. Hala 100x'in üzerine çıkabiliriz diye düşünüyorum. Sarı. Titrettin beni, titrettin. Şıkırdat. Çarpan ata vurdum artık. Dedem. İbrahim. Yeşil. Evet, okey. Başka bir şey atmaz. Aha. <laughs> Attı, tuhaf. Enteresan. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. <laughs> Bir de uzatma gelirse yanar buralar değerli dostlar. Güzel. Şıkırdat bakalım. Süper bir bu. <laughs> O 3,5 yaşından beri damarda hissettiğim ses. Nice dedem. <laughs> No, no. 100x'i görmek üzereyiz değerli dostlar. 100x'i göreceğiz gibi ama bakalım. 100x'ten ziyade şöyle bir 300-400 lirayla buradan ayrılırsak güzel olur değerli arkadaşlarım. Hadi dedem. Büyük ufak bakma, yapıştır gelsin. Hazırım. Oh oh oh, güzel, mavi sarı. Aynen, mor da gelecek gibi sanki sarı. Bir titreyelim ufaktan ilk önce. Mor geldi. Kupa da gelsin. Hazırım, ayaklandım. Aynen. Yakalım burayı dedem. Şükürdat. Oh oh oh. <laughs> Güzel başladık valla. Mor var mı mor? Of of. Şükürdat. Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. Sağdan soldan. Aşağıdan yukarıdan. Nice dedem. Donat dedem. <laughs> İşte bu. Güzel başladık değerli dostlar. Hadi bir son dakika golü. Olur, olur. Mor olur, yüzük olur biraz. Harmanla. Okey. Sugar. Sonra after. Ah, durdu be. Nice mı? Of course. <laughs> Nice dedem. Ne yaptık arkadaşlar? 500 liramızı 200 küsür lira katladık. Bir de 300 liralık bir alım yapalım.
Daha sonra Sugar Rush oyununa geçelim müsaadenizle. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Yorumlar kısmına sabitledim. Oradan tıklayıp üyeliğinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsin diyerekten ben Deniz Şanlıpaşa, kıt kıtlama, şıkırdatma and yapıştırma uzmanı. Dedem, okey, okey. <laughs> 20 lirayla başladık güzel değerli dostlar. En azından çarpanımız var kenarda. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz güzel içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni... Ah, bir tane kum saati atabilirdim buraya ama neyse. <laughs> Bu tarz güzel içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla kişiye de ulaşmış oluruz değerli arkadaşlarım. Hadi dedem, bozma ayarımızı bak. Güzel başlamıştık oysa ki. Ah, yine bozuldu çılgın. Var mı morumuz? Kafa yedin ha yine. Bir müdahale. Evet, okey. Mavi, yeşil. Kum saati de gelsin. Aynen böyle. <laughs> Hazırım ayaklarım. Devam, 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 devam. <laughs> Bam bam. Süper bir <laughs> damarda hissettiğim o muazzam ses. O 150 metreden sesinden tanıdığım ses değerli dostlar. Güzel güzel döndü, biraz açıldı tekrardan. Güzel çarpanımız var. 3 adet spinimiz kaldı. 100x'e yaklaştık saygıdeğer arkadaşlarım. Aha, Scatter da geldi. <laughs> Sever misin? Severim. <laughs> Come on. Enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi. Bakalım küçük kasamızda büyük bir katlama yapabilecek miyiz değerli dostlar? Biraz verecekmiş gibi duruyor. 6 spinimiz var. 20 çarpanımız var değerli dostlar. Nice dedem. Singiniz nasıl geçiyor? Var mı katlamalar, katlamalar değerli dostlar? Büyük kazançlarınızı da benimle paylaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sizler de kendi videonuzu sizden gelen rekor kazançlarda izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hadi dedem biraz daha ya. Güzel de oysa ki. Aynen. Yeşildir, mordur. Okey. Yeşil gelsin. Bir de çarpan at. Yüzükle birlikte. Aha, yüzük de geldi. Hadi dedem, hazırım, ayaklandım. Tam zamanı. Sarı. Ah! Bir de çarpan atmasan nereye atacaksın ya? Bak. Tüh sana zalimin dedesi. Bir çarpan atsa yanacak buralar değerli dostlar. Alev alacak buralar. Alev, alev. Ah! Nice dedem, hadi bakalım öyle olsun. Olmadı ama. Sugar Rush'ta görüşelim değerli dostlar.